San Francisco körfezinin ortasında ıssız bir ada olan Alcatraz, diğer adıyla Drak yani Kaya, 1848'de İspanyollardan Amerikalıların eline geçtiğinde asıl kullanım amacı San Francisco'yu savunmaktı. Sonrasında çıkan iç savaşlarla bazı isyancılar buraya yerleştirilerek esir edilmeye başlandı. Fakat adanın hapishane olarak doruk noktası, güçlendirilmesi ve yeni binalar eklenmesiyle yaklaşık 100 yıl sonra 1930'larda olacaktı. Tabi adanın popüler olmasını sağlayan en büyük etmenlerden biri, içerisinde hapishanesinde yatan mahkumlar olacaktı ki bu mahkumlardan bazıları Al Capone, Machine Gun Kelly gibi isimler olunca Alcatraz'ın misafirperverliği o yıllarda gitgide duyulmuş bir hale gelmişti. Pasifik'in soğuk ve dalgalı sularıyla çevrili, dünyanın en yüksek güvenlikli hapishanelerinden birisiydi. Buna rağmen 30'lardan 60'lara kadar pek de bir firar denemeleri olmuş. Fakat firar etmeyi deneyenlerin neredeyse hepsi yakalanmış ama yakalanmaktan kurtulanlar olsa bile onlar da bu körfezin soğuk sularında ya donarak ya da boğularak can vermişlerdi. 60'lara gelindiğinde az sonra bahsedeceğim 3 adam tüm bu geçmiş tecrübeleri yerle bir etmiş ve dünyada konuşulan en popüler kaçış denemelerinden birisini gerçekleştirmiş. Instead. Önce size hikayemizin karakterlerini tanıtayım. Oldukça yüksek IQ'ya sahip olduğu bilinen, hatta yine IQ konusunda dünyanın %2'lik kısmında yer aldığı söylenen başrolümüz Frank Morris, banka soygunu gibi hırsızlık suçlarından hüküm giyip çeşitli hapishanelerde defalarca kaçma girişiminde bulununca Ocak 1960'ta yolu daha önce kimsenin kaçmayı başaramadığı Alcadraz'a düşmüştü. Frank 11 yaşındayken ailesi tarafından terk edilmiş, ardından 13 yaşında işlediği suçlardan ötürü cezaevinin kapılarını aralamıştı. Deneyimli bir hırsız oluşunun yanında silahlı soygunlar yasaklı madde ticaretlerinden de defaatle ıslah ve hapise girip çıkmıştı. Son durağı olan Alcatraz'da 10 yıl hüküm giydi banka soygunu suçundan yatıyordu. Frank'in ekip arkadaşları John ve Clarence Englin kardeşler tarım işçiliği yapan bir aileden geliyorlardı. Onlar da henüz 14 yaşındayken ilk suçlarını işlemiş ve geçen yıllar ile banka soygunlarına başlamışlardı. En son Alabama'nın Kolombiya şehrindeki Saving Banks'i soymaya çalıştıkları sırada yakalanmışlar ve 35 yıl ceza almalarının ardından Atlanta cezaevinden biz bir arkadaşa bakıp geri gireceğiz diyerek defalarca denedikleri kaçma girişimlerinin ardından onlar da bir 1960 ve 61 yıllarında birer yıl arayla Alcatraz'a transfer edilmişlerdi. Grubun son üyesi Alan West ise New Yorklu bir hırsızdı. O da Atlanta cezaevinde başlayan serüvenine gelene kadar 20'den fazla kez tutuklanmış ve uslanmak bir yana en son araba çalarken yakalanınca önce Atlanta cezaevine girmiş fakat diğerleri gibi birkaç hapishane gezerek her birinden kaçmaya yeltenince onun da nihai sonu 1957 yılında Alcatraz olmuştu. İşte bu üyelerinin her biri 30'lu yaşlarda olan ve şans ya hücreleri de yan yana gelen dörtlü anladığınız üzere ömürlerini suça ve sonrasında tıkıldıkları hapishanelerden kaçışa adamış insanlardı. E bu kadar kaçma girişiminde bulunmuş eski ahbap olan dört adam aynı anda aynı hapishanede buluşunca nihai amaçları okey oynamak değil, kaçılamaz olduğu söylenen dünya al kadrazdan bir şekilde sıvışmak olmuştu. 1961 yılında Franklin liderlerinde bir kaçış planı düşünen ekip, boş ve müsait oldukları her an hapishanenin her yerinde adeta bir arge çalışması yaparak 6 ay boyunca bulabildikleri işi araması muhtemel her şeyi toplamaya başladılar. Yemekhaneden kaşık çatal, atölyelerde kırılmış kullanılmayan testereler, hatta sonralarda kendi icatları olan ve bozuk bir elektrik süpürgesinden yaptıkları matkaba bile sahiplerdi. Yani duvarı delebilecekleri her şey onlar için kullanılabilir birer ekipmanda ekip kendi yaptıkları aletlerle hücrelerinde bulunan lavaboların altındaki havalandırma deliklerini genişletmeye başladılar. Öyle sistematik çalışıyorlardı ki hapishanenin günlük müzik saatinde buldukları bir akordeonu çalarak zaten gürültülü olan ortamda daha da gürültü yaratıyor ve sırayla el yapımı matkaplarının sayesinde havalandırma deliklerini büyütme işini hızlandırıyorlardı. Çalışma bitince de duvardaki deliği bir şekilde gizleyerek bir sonraki çalışma saatlerine kadar hiçbir şey yokmuş gibi uslu uslu takılıyorlardı. Geçen zamanla birlikte de 4 hücredeki delikte de geçilebilecek kadar büyüdüğünde ekip hücre duvarlarının arkasında bulunan boruların geçtiği atıl koridora ulaşmışlardı. Bu koridorlarda borulardan hücre bloklarının en üstündeki boş kata tırmandılar ve kendilerine adına atölye diyebileceğimiz bir çalışma alanı oluşturdular. Bu atölyede kaçışta kullanacakları el yapımı şişme botlarını yapmaya başlayacaklardı. Filmlerde gördüklerimizin aksine Alcaldraz mahkumlarının tamamı bu kaçış planından haberdardı ve öyle bir ortam oluşmuştu ki diğer mahkumlar neler olacağını ve ekibin kaçıp kaçamayacağını görmek adına onlara malzeme tedariği kısmında yardım etmeye başlamışlardı. Ekip yukarıdaki atölyelerinde çalışıp kaçış ekipmanlarını hazırladığı sıralarda yataklarında olmadıkları anlaşılmasın diye tuvalet kağıdı, sabun, diş macunu ve çıkan molos tozlarını kullanarak kendilerinin heykelvari bir mankenlerini yapmışlardı. Yani sadece kafa kısmı. なるほど。 Hatta yaptıkları mankenlerin saçlarını da diğer mahkum olan cezaevinin berberinden tedarik ederek oldukça gerçekçi bir görünüm elde etmiş ve geceleri rahat rahat çalışmalarına devam edebilmişlerdi. Diğer mahkumlardan gelen yardımlar sadece berberin verdiği saç ile sınırlı değildi. Aynı zamanda 50 taneden fazla yağmurluk bulabilmişlerdi ki bu yağmurlukları bir bota ve can yeleğine dönüştürmek için de yine cezaevinde buldukları Popüler Mekanik dergisinin doğada hayatta kalma temalı bir sayısından yararlanmış. Aynı zamanda orada gördükleri taktiklerle diğer ekipmanlarını da yapmışlardı. Yine buldukları başka bir dergiden de denizde rota bulmak, seyir tehlikeleri gibi bilgiler edinmişlerdi ki o kadar yoklukta ve 60'lı yıllarda bulabildikleri bu bilgiler onlar için altında yerindeydi yağmurluklardan yaptıkları bot ve can simitlerine dikkatlice dikmiş, mahkumlardan buldukları silikonları hücrenin arkasındaki koridorda bulunan sıcak su borularının ısısı yardımıyla eritip yapıştırmış, yaklaşık 1.80'e 4.20 boyutunda ilkel şişme botlarını hazırlamışlardı. Küreklerini de buldukları atık tahtalardan yapan ekip artık yola çıkacak konumdaydı. Son olarak atölyenin yanından çatıya, havalandırma bacasına tırmandılar ve geçebilecekleri büyüklükte olan bir pervanenin vidalarını sökerek tüm işlemleri tamamladılar. Tabi size kolayca anlattığım bu hazırlık serüveni 6 ay sürmüş ve birçok vadere atlatılmıştı. Ama sonuçta her şey hazırdı ve gitme vakti gelmişti. 11 Haziran 1962 gecesi ekip planının son aşamasını uygulamaya koyuldu. İmkansızlıklarla yaptıkları manken kafalarını yataklarına yerleştirdiler ve organın altta kalan kısmına yastıkları koyarak mankeni tam bir insan görünümüne ulaştırıp havalandırma kanalında açtıkları delikten arka koridora geçtiler. Fakat burada üyelerden birisinin büyük bir sorunu vardı ki Alan birkaç gün önce hava kanalında açtığı deliğin çok büyük ve belli olduğunu fark ederek çimento ile biraz daha şekil verip deliği görünmez bir hale getirmişti. Fakat açışın yapılacağı gece deliğin önündeki mazgalı kaldırdığında büyük bir şok ile karşılaşmıştı. Deliğin şeklini çimento ile vermiş olduğu için çimento geçen birkaç günün ardından korunmuş ve Ellen'ın geçebileceği genişlik ortadan kalkmıştı. Fakat diğerleri artık çıkmıştı ve Ellen'ı bekleyebilecek durumda değillerdi. Ellen diğerleri koridordan çatıdaki pervaneye tırmanırken delikten geçmeye yakalanmadan o deliği genişletmeye çalıştıysa da başaramadı. Ekibin diğer üyeleri zaten söktükleri pervane vidalarından sonra çatıya çıktıklarında Ellen artık kaçışını kendi hatasından ötürü bir hayal olduğunu fark ederek geri yatağına dönüp yattı. Bu sırada ekip, aletleri ve botlarıyla çıktıkları çatıdan bir mutfak borusuna tutunarak 15 metre aşağı kaydı. Sonrasında önlerinde bulunan iki adet 3.7 metrelik dikenli tellerin bulunduğu çitten botlarını delmeden geçmeyi başardılar. Adanın kuzeydoğu kıyı şeridine gidip cezaevi kulelerinin ve projektörlerinin kör noktası olan bu alana gelerek az önce bahsettiğim geçmişte sesi gizlemek için kullandıkları akordiyonu bu sefer onun yaylanma kuvvetinin sayesinde botu şişirmek için kullandılar. Plan tam istedikleri gibi işliyordu fakat mahkumlar asıl sorunun bu duvarları ve çitleri aşmak değil, Pasivi'nin serin sularını canlı geçebilmek olduğunu biliyorlardı. Neyse ki botlarını şişirebildiler ve müfettişlerin tahminlerine göre saat akşam 10 civarında suya açılarak Angel Adası'na doğru yola çıktılar. Frank John ve kimsenin kaçamayacağı düşünülen ünlü Alcadraz hapishanesinden yaptıkları ilkel bot ve kusursuz plan ile kaçmayı başardılar. Geriye sadece serin sularda hayatta kalmak ve asla yakalanmamak kalmıştı ki o günden sonra bir daha en azından resmi olarak hiç görülmediler. Yaptıkları başarılı mankenler sayesinde ekibin yokluğu sabaha kadar fark edilmemişti. Sabah olduğunda gardiyan seslerine yanıt vermeyen mankenlerden yani mahkum olduğunu düşündüğü şeylerden birisinin başına vurup yere düşürüp kırana kadar bu üçlünün yataklarında yattığını sanıyordu. Ama öyle olmadığını fark ettiğinde hemen alarmlar çaldı ve geniş çaplı aramalar başlatıldı. 10 gün boyunca havada, denizde ve karada yapılan kapsamlı çalışmalarda bu üçlünün izine rastlanamadı. Kaçıştan 3 gün sonra 14 Haziran'da sahil güvenlik ekipleri Angel Adası'nın güney kıyısında yaklaşık 180 metre açıkta yüzen bir kürek buldu. Aynı gün yerel balıkçılardan birisi içerisinde Englin kardeşlerin, akrabalarının ve arkadaşlarının isimlerinin, adreslerinin ve fotoğraflarının bulunduğu poşete sarıldı bir cüzdan buldu. Geçen günlerle Golden Gate Köprüsü'ne yakın bir mesafede ekibin botuna ait olduğu düşünülen yağmurluk parçaları bulundu. Ve son olarak yine o günlerde Haziran ayı içerisinde Alcatraz'ın 45-50 metre açıklarında sönmüş el yapımı bir can yeleği bulundu ki günümüze kadar adamlarla alakalı bulunabilenler sadece bunlardı. Ama onun aksine ne bir bedene ne de başka bir somut ipucuna rastlanılamamıştı. Öyle ki FBI ve Alcatraz yönetimi adamların öldüğüne dair hiçbir kanıt bulamamıştı olmamalarına rağmen hem imajlarını zedelememek hem de soğuk pasifik sularından şişme bir bot ile kaçmanın imkansız olduğunu düşünerek ekibin boğulduğunu belirten bir açıklama yapmıştı. Fakat bu inandırıcı bir açıklama değildi ki ünlü Alcadraz hapishanesi bu kaçıştan bir yıl sonra çok masraflı olduğu gerekçesiyle kapatılacaktı. Kendi hatasından ötürü kaçmaya başaramayan Alan, FBI ile cezasının artmaması karşılığında tüm planı anlatacağı bir muhbirlik anlaşması imzaladı. Planın size anlattığım kısmı dışında ekibin devam eden süreçteki amacı, karaya çıktıktan sonra bir araba çalarak kaçmaya devam etmekti. Ki olaydan biraz sonra Angel Adası'nda içinde 3 erkeğin olduğu çalıntı bir araç ihbarı gelmişti. Fakat o araç hiçbir zaman bulunamadı ve FBI bu ihbarı dosyasına asla eklemedi. FBI yöneltilen sorulara karşı kurum ısrarla mahkumların öldüğünü söylese de hemen o yılın 1962'nin Noelinde Englin ailesinin çeşitli üyeleri isimsiz kartpostallar almıştı. Bir sonraki yıl Noel'de kardeşlerin annesi posta kutusunda üzerinde John McClanens'ten annemize mutlu noeller yazan bir kartpostal bulmuştu ki bu her şeyi daha da netleştiriyordu sanırım. Yıllar içerisinde aile bireyleri sürekli bazen isimli bazen isimsiz kartpostallar aldılar. Tabii asıl deha Franklin ailesi olmadığı için onun ne olduğu tamamen bir sır olarak kalmıştı ya da 2013'e kadar öyle sanılacaktı. Ama dediğim gibi Englin kardeşlerin annesi 1973'te ölene dek her Noel'de anneler gününde isimsiz çiçekler ve kartlar almıştı. Hatta 1973 yılında anne öldüğünde aile bireylerinin bahsine göre cenazeye kimsenin tanımadığı ağır makyajlı bir kadın için haddinden fazla iri ve uzun iki kadın katılmış bir süre bekleyip gitmişlerdi. Bu olaydan yıllar sonra 1989'da bu sefer ailenin babası öldüğünde cenazeye yine kimsenin tanımadığı sakallı ve gözlüklü iki kişi katılmış. Cenazenin önünde 5 dakika bekleyip ağlayarak gitmişlerdi. İşte adamların ölmediğine dair bu tas kuvvetli kanıtlar ortaya çıksa da FBI hiçbir zaman sözünden geri dönmemişti. Ne bu üç adama bulabildiler ne de onlara dair bir kanıt. Sadece gelen kartpostallar ve cenazelere katılan gizemli iki kişi vardı. Zaten bu gizemlerle dolu dosya 1979 yılında FBI tarafından kapatılıp polis teşkilatına verilmiş ve mahkumlar ölü olarak geçse de aramaları yıllar boyunca devam etmişti. Englin kardeşlerin hapiste olmayan üyesi Robert Englin, 2010 yılında ölüm döşeğindeyken 1963'ten yaklaşık 1990'lara kadar kaçak kardeşleriyle iletişim halinde olduğunu itiraf etti. 2018 yılında çok ilginç bir şekilde bu kaçakların dosyasında bir gerçek daha ortaya çıktı. FBI 2013 yılında San Francisco Polis Departmanı'na John Englin tarafından yazılmış bir mektup alındığını doğruladı. Mektupta adım John Englin. Haziran 1962'de kardeşim Clarence ve Frank Morris ile birlikte siz ne kadar inanmasanız da Alcatraz'dan kaçtık. Bu çok zor olmuştu ama başardık. Grubumuzdan Frank 2008 yılında Mısır'ın İskenderiye şehrinde öldü ve başka bir isimle gömüldü. Kardeşim Clarence ise 3 yıl önce kanserden vefat etti. 83 yaşındayım ve kardeşim gibi ben de kanserim. Durumum kötü. Tedavi masraflarımı üstlenirseniz gelip teslim olmak ve her şeyi anlatmak istiyorum. Televizyonda tedavimi karşılayacağınıza dair söz verin yeterli yazıyordu. Fakat FBI bu mektubun geldiğini olay açığa çıktıktan 5 yıl sonra 2018 yılında doğrulasa da televizyonda bu tarz bir sözü asla vermemiş ve bir çağrıda bulunmamıştı. İşte günümüzde müze olarak hizmet veren Alcatraz hapishanesinden kaçmayı başarabilen efsaneleşmiş 3 adamın hikayesi bu şekildeydi. Acaba mahkumlar kaçışlarından sonra neler yapmıştı? Orası gerçekten merak konusu. Ama benden bu haftalık bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.